Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Ben Gencer Gençoğlu. Bugün paragrafta anlam soru çözümünün 3. videosunu çekeceğiz birlikte. Başlayalım. Evet, ilk sorumuza şöyle uzun uzun bakalım. Bu parçada sözlü gelenek ve sesli kitaplarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tecrübelerini, düşündüklerini ve hayal ettiklerini aktarmak, tarihin şafağından beri insanı insan yapan en önemli özelliklerden biri. Matbaanın icadına, yani yazılı eserler büyük sayılarda ve yaygın şekilde insanlara ulaşana dek sözlü gelenek, sesli hikaye anlatıcılığı, insanların öykülerini ve tecrübelerini paylaşmalarını, ortak kültürün korunmasını ve zenginleşmesini sağladı. Gitgide hayatımızda daha fazla yer tutmaya başlayan sesli kitaplar, kadim sözlü geleneği de tekrar canlandırma ve yazılı gelenekte buluşturma özelliği de taşıyor. Yazılmış bir eseri, bir kitabı iyi bir seslendirmeciden, bir hikaye anlatıcısından dinlemek farklı, keyifli ve özel bir tecrübe. Tüm bunlar sesli kitaplarda öyküyü bize aktaran anlatıcının, yani seslendirmecinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor aslında. Kitaba sesini veren seslendirmecinin kitapla kurduğu ilişki, tonlamasından temposuna, sesinin renginden karakterizasyonlarına kadar büyük önem taşıyor. Evet kardeşlerim, şimdi bakın tipik bir paragraf sorusu ki paragraf sorularının zaten geneli bu şekilde gelir. Soru metni uzun diye hemen korkma. Tamam. Bunu ilk videoda daha böyle konular videosunda söylemiştim. Konuları açıkladığımız videolarda söylemiştim. Hatırla eğer o videoyu izlediysen. Soru kolay, uzunsa zaten daha kolaydır. Çünkü daha çok bilgi verir. Arkadaşlar şimdi mesela bakalım. Ortak kültürün oluşmasına olan katkıları diyor arkadaşlar. Ortak kültürün oluşmasına olan katkıları bakalım hemen şurada arkadaşlar. Ortak kültürün korunmasını ve zenginleşmesini sağlamış. Ne? Sesli hikaye anlatıcılığı var mı? Var. Aşağı indir cümleyi. Mesela şu anda hemen hemen aynısını bulduk. Eş anlamlı kelimelerle de kurulmuş olabilirdi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Tipik sorudur bu bakın. Eski kültürün canlanmasına hizmet etmek arkadaşlar. Kadim sözlü geleneği tekrar canlandırma. Gördün mü? Tecrübelerin paylaşılmasını sağladığına. Bakalım arkadaşlar. Burada ne diyor? Kadim sözlü gelenek yazılı gelenekle buluşturma özelliği. Şurada bakın. İnsanların öykülerini ve tecrübelerini paylaşmaları.
Gördünüz mü? Yani biri daha önce biri daha sonra yazılmış olabilir. Orada paragrafta ama zaten gördüğünüz gibi hemen hemen ard arda düşüyor. Matbaanın icadından önce iletişimin temeli olduğuna, sözlü gelenek ve sesli kitaplar ile ilgili mi? Sesli kitaplar ile ilgili zaten mantıken olmaması gerekiyor değil mi? Her geçen gün hayattaki etkinliğinin arttığına. Hemen şöyle bu ikilemesini sağlamasını yapalım şu ikilemenin arkadaşlar. Sesli kitaplarda öyküyü bize aktaran anlatıcının, seslendirmecinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor. Kitaba sesini veren seslendirmecinin kitapla kurduğu ilişki tonlamasından, tempo, sesin renginden, karakterizasyonlarına kadar büyük önem taşıyor. Burada değil. Arkadaşlar bunun o zaman D'nin ya da E'nin cevabı burada. Bakalım her geçen gün hayattaki etkinliğinin arttığı. Şurada bakın arkadaşlar. Gitgide hayatımızda daha fazla yer tutmaya başlayan sesli kitaplar. Gördünüz mü? Dolayısıyla şu da var. Cevabımız Denizli kardeşlerim. Zaten matbaanın icadına, yani yazılı eserler büyük sayılarda ve yaygın şekilde insanlara ulaşana dek sözlü gelenek, sesli hikaye anlatıcılığı insanların öykülerini, tecrübeni paylaşmalarını, ortak kültürün korunmasını ve zenginleşmesini sağladı diyor arkadaşlar. Ama iletişimin temelidir diye bir cümle kurmuyor arkadaşlar. Korunmasını ve zenginleşmesini sağladı diyor bakın. Temeli budur demiyor. Korunmasını ve zenginleşmesini sağladı diyor. Bakın. Yani velev ki şunu kabul edelim. Şurayı yok sayalım. Sadece şunu bile ele alsak zaten iletişimin temeli demiyor ama çok tehlikeli bir şık. Bakın. İletişimin temelini oluşturdu diyor şıkta. Halbuki burada arkadaşlar öyle bir şey söylemiyor. Diyor ki korunması ve zenginleşmesini sağladı. Temelini oluşturdu değil. Bundan dolayı cevabım Denizli. Evet, diğer sorumuza geçiş yapalım. Bu parça ikiye bölünmek istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar demiş. Patmos çok sevdiğim bir ada. Bu adaya 4 kez gittim. Geçen videomuzda vardı, hatırladınız mı kardeşlerim? Bak, çok sevdiğim bir ada. Bu adaya atla. Bağdaşıklık kurmaya çalış. Süreklilik esas zaten böyle sorularda değil mi? Bu adaya 4 kez gittim. Suratsız tek bir insanla karşılaşmadım. Sizi tanıdıkça giderek daha da iyi davranıyor. Küçük ama anlamlı jestlerle sizi dost olarak gördüklerini ispatlıyorlar. Adada feribotların yanaştığı skala küçük ama çok sevimli. Ne fazla hareketli ne de aşırı durgun. Biz hep burada küçük ve sevimli bir otelde kalıyoruz. Arkadaşlar velev ki ilk soruda, ilk videodaki bir soru olsaydı bakın süreklilik esasına dayanacaktı. Fakat Onu göstermek açısından da iyi bir örnek oldu bu üstünkörü. İkiye bölme durumu arkadaşlar konunun değişmesi durumudur değil mi? İkiye bölünme durumu konunun değişmesi durumu. Şimdi burada konu nerede değişiyor? Bir ona bakalım. Bir kere 1 ile 2 arasında değişmediğini zaten görmüş olduk. Patmos çok sevdiğim bir ada. Bu adaya 4 kez gittim. Suratsız tek bir insanla karşılaşmadım. Yani insanların hepsi güler yüzlüydü. Yani bak sizi tanıdıkça giderek daha da iyi davranıyor. Küçük ama anlamlı jestlerle sizi dost olarak gördüklerini ispatlıyorlar. Kim? Buradaki insanlar. Değil mi? O zaman 2 de 3 ile alakalı kardeşlerim. Ama 4'te bakın adada feribotların yanaştığı skala küçük ama çok sevimli. Ya abi insanların iyiliğinden güzelliğinden bahsediyorduk. Hangi ara skalaya geçtik? Adadaki bir başka koydan bahsetmeye başladı değil mi bakın birden. Dolayısıyla ve şurada tuzağı da şurada kurmuş. Bakın ada ada abi ben burada adada dersem düşürürüm diye düşünmüş. Ama öyle bir şey yok. Bakın suratsız tek bir insanla karşılaşmadım. Çünkü artık adadan çıkıyoruz. Suratsız tek bir insanla karşılaşmadım. İnsana geçiş yapıyoruz. Ve üçüncü cümlede de yine bu insanlardan bahsediyoruz bakın. Sizi tanıdıkça giderek daha iyi davranan, küçük ama anlamlı jestler sunan, sizi dost olarak gören insanlar diyor üçüncü cümlede. Fakat dördüncü cümlede artık skalaya geçiş yapıyoruz. Ve beşte zaten ne fazla hareketli ne de aşırı durgun diyor skala. Bizi hep burada küçük ve sevimli bir otelde kalıyoruz. Nerede? Skalada. Arkadaşlar dolayısıyla 4, 5 ve 6 birbiriyle alakalı. 1, 2 ve 3 birbiriyle alakalı. Paragraf şuradan bölündü. Cevabım Ceyhan. Evet, diğer sorumuza geçiş yapalım. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıda belirtilenlerden hangisi yanlıştır demiş kardeşlerim. Bakalım. Sait Faik Abasıyanık Müzesi İstanbul'un adalarından biri olan Burgazada'da bulunuyor. Burgazada'ya daha ayağınızı bastığınız anda Sait Faik'in öykülerinden birinin içine dalmış gibi olursunuz. Birkaç sokak yukarı çıkıp yazarın evinin bulunduğu Çayır Sokağa geldiğinizde ise o naifliğin tam kalbinde buluverirsiniz kendinizi. Bu güzel insanların anılarına tanık olacağınız müze evi kendisinin vasiyeti sayesinde ücretsiz. En çok sevilen müze evlerden biri olan Sait Faik Abasıyanık Müzesi'ni çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri 10.30-18 arasında ziyaret edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi diyor ki Parçanın anlatımıyla ilgili olarak belirtilenlerden hangisi yanlıştır? Bir kere karşılaştırmalardan faydalanılmış mı? Ona bir bakalım arkadaşlar. En çok sevilen müze denildiği vakit zaten burada karşılaştırma yapıyorum değil mi? En çok sevilen. Yani bu müzelerde var ama bunu daha çok seviyorum. Bir kere karşılaştırmamız var. Düşsel bir yorum var mı arkadaşlar? Ayağınızı bastığınız anda Sait Faik'in öykülerinden birinin içine dalmış gibi olursunuz. Evet, düşsel bir durum söz konusu. Açıklama var mı arkadaşlar? Evet. Sait Faik Abasıyanık Müzesi İstanbul'un adalarından biri olan Burgaz Adada bulunuyor diyor. İşte müze çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri 10.30-18 arasında ziyaret edilir diyor arkadaşlar. Dolayısıyla açıklama söz konusu burada. Tanık gösterme ve kişisel görüşlere yer verme var arkadaşlar. Kişisel görüşlere bir kere zaten en çok dediğim vakit yer verdin abi. Ya da bu güzel insanın anılarına dediğim vakit, yani Sait Faik tabii ki güzel bir insan ama işte sana göre güzel, bana göre değil. Sana göre bana göre durumu gelirse artık işin içine girerse orada zaten kişisel görüş de işin içine girmiş olur değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar tanık gösterme benim cevabım. Fakat tanık göstermede şu malum arkadaşlar. Üçüncü bir kişiyi kişiden alıntı yaparak kendi söylediğinizi desteklemedir. Tanık gösterme. Tamam. Üçüncü bir kişinin söylediği, diyelim siz iki kişi konuşuyorsunuz ya da diyelim tek başınıza bir yazı yazıyorsunuz. İkinci ve üçüncü bir kişinin söylediğini kendi düşüncenize destek olarak yazmaktır. O da bunu böyle söyledi ya da söylemektir. O da bunu böyle söyledi demek. Dolayısıyla burada öyle bir durum söz konusu değil. Bundan dolayı cevabım Denizli kardeşlerim. Evet. Diğer sorumuza geçiş yapalım hemen. Şöyle uzunca bir soru. O. Parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar evet, düşünce geliştirme yolları. Öteden beri sıkça dile getirilen sorulardan birisi de çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Bak. Bak. Dikkat et. Laf attı sana. Sana laf attı. Düşünmeni sağladı. Senden bir karşılık bekliyor şu anda cümle. Daha kafadan, paragrafın başında. Bu ne oluyor o zaman? Bir onu düşün. Ben soruyu okurken. Öteden beri sıkça dile getirilen sorulardan birisi de çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Her seferinde bambaşka bir ülkede, şehirde gözlerinizi açabileceğiniz, farklı kültürleri görebileceğiniz koca bir ömrünüz varken neden yerinizde sayasınız? Belki parası yoktur. Bir ülkenin tarihini okumaktansa yaşamak daha çok şey katmaz mı insanoğluna? Mesela yıllar boyu hüküm sürmüş medeniyetlerin günümüze kadar kalabilmiş olan yapılarına dokunabilmek, onu fotoğraflayabilmek daha gerçekçidir.
Okuyarak ufkunuzu genişletebilir, yeni kelimeler öğrenebilirsiniz. Belki ama gezerek okuduğunuz her şeyi hissedebilir ve yaşayabilirsiniz. Şöyle düşünelim. Bir yemek tarifini okuduğunuz zaman aklınıza ne gelir? Tabii ki o yemeği yapmak ve yemek. Peki sadece bakmak o yemeğin lezzetini almanızı sağlar mı? Bu sorunun cevabı aslında başta sorulan soruyu çok güzel bir biçimde cevaplıyor. Aklıma Kemal Sunal'ın filmi geldi. O cama ekmek bandığı bir sahne vardı arkadaşlar. O geldi. Şimdi bunu okuyunca peki sadece bakmak o yemeğin lezzetini almanızı sağlar mı? Değil mi? Arkadaşlar şimdi bakın, paragrafın en başından itibaren bir konu hakkında kendi düşüncesini size dikte etmeye çalışıyor ve size sataşıyor bakın arkadaşlar. Laf atıyor amiyane tabirle. Öteden beri sıkça dile getirilen sorulardan birisi de çok okuyan mı bilir, çok gezen mi? Abi bir şey gelecek bak belli. Her seferinde bambaşka bir ülkede, şehirde gözlerini açabilmek varken, farklı kültürleri görebilmek varken niye yerinde sayıyorsun kardeşim? Demek ki burada ne var abiciğim? Açık bir şekilde tartışma arkadaşlar. Bir konuyu eğer ki sizi ikna etmek amacıyla yazıyorsa burada tartışma üslubu söz konusudur değil mi? Neden tartışasınız birisiyle mesela? Ya durduk yere zaten niye tartışasın ki birisiyle, değil mi? Onu ikna etmek için. Demek ki sana uymayan bir şeyler var ki ya da senin onda istediğin bir şeyler var ki onu ikna etmeye çalışasın, öyle değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burada tartışma üslubu söz konusu. Öyküleme arkadaşlar biliyorsunuz zaten ne olduğunu, daha soyut bir anlatıma sahip olacak. Betimleme arkadaşlar o nesnenin ya da durumun bazı özelliklerini verebilmek. Yani mesela işte sarı saçlı, mavi gözlü bir kızdı dersem burada kızı betimlemiş oluyorum değil mi? Örnekleme dediğimiz şey mesela burada atıyorum şuralara da gitseniz burası şöyledir tarzında cümleler kursaydı evet örnekleme olacak idi. Açıklama ise arkadaşlar az önceki soruda vardı örneği arkadaşlar. Nedir? Bir konu ya da durum hakkında bilgi verme vaziyeti. Bundan dolayı benim bu soruda cevabım tartışma. Evet. Geçelim son sorumuza bu videoda. Evet. Bu açıklamalar aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevaptır?
Zerdeçalda bulunan kurkuminoidlerin iltihabı azaltmaya yardımcı olduğu halk arasında dilden dile dolaşmaktadır. Ancak bu iddialar güçlü çalışmalar tarafından desteklenmemektedir. Ön çalışmalar zerdeçalda bulunan kurkuminoidlerin hastaların bypass ameliyatından sonra geçirdiği kalp krizi sayısını azaltabileceğini göstermektedir. Zerdeçal tüketimi meme kanseri için radyasyon tedavilerinden sonra ortaya çıkan cilt tahrişini azaltır. İnsanlarda yapılan diğer ön çalışmalar farklı kanserler, kolit, diyabet, cerrahi ağrı için zerdeçal tüketiminin bu sağlık sorunlarını hafiflettiğini gösteriyor. Alzheimer hastalığı, romatoid artrit, prostat ve kolon kanseri için zerdeçalın iyi geldiği gözlemlenmiştir. Zaten dikkat edin arkadaşlar, hep zerdeçalın neyinden bahsetmiş? Faydasından, işte yok meme kanserine faydası, kolit, diyabet, cerrahi ağrıya faydası ne olabilir? Kolon kanserine faydası ne olabilir? İşte prostat kanserine faydası ne olabilir? Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabım nasıl kullanıldığı değil, ne olduğu değil arkadaşlar. Zerdeçal hangi alanlarda kullanılır? <laughs> Değil arkadaşlar. Bunlar bir alan değil. Neye iyi geldi değil mi? Hastalıktan bahsediyorum ve nerede bulunduğu değil, şu eczanede, şu yerde, şu bölgede değil arkadaşlar. Benim cevabım bundan dolayı Bursa kardeşlerim. Bakın hep bir hastalık ya da bir rahatsızlık adı vermiş ve bunlara iyi gelir demeye çalışmış. Bundan dolayı cevabımız Bursa oldu. Evet kardeşlerim, bu videonun da sonuna geldik. Umuyorum size teorik olarak faydası dokunabilmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.